Forex piyasasında menkul ifadesini kullanarak güven veren bir kurum izlenimi oluşturan Nadir Menkul Yatırım Finans, yatırımcıları hedef alan yanıltıcı faaliyetleriyle dikkat çekmektedir. Firmanın sunduğu yapı, S P K tarafından lisanslanmış aracı kurumlarla hiçbir bağlantıya sahip değildir ve hakkında çok sayıda mağduriyet bildirilmiştir. Firmanın manipülatif olarak kullandığı H T T P S platform nokta nadirfinans nokta com login adresli panel, yatırımcıların ilgisini çekmek amacıyla tamamen sahte veriler üzerinden çalışmaktadır. Bu sahte platform üzerinden yatırımcılara gerçekte var olmayan yüksek kazançlar gösterilmekte. Ancak para çekme talepleri sürekli engellenmektedir. Nadir Menkul Yatırım Finans'ın kullandığı yöntemlerin başında sosyal medya üzerinden yapılan yanıltıcı paylaşımlar yer almaktadır. Özellikle Instagram üzerinden yayımlanan sahte kazanç görselleri, yatırımcıları kısa sürede yüksek getiri beklentisine sokmak için kullanılmaktadır. Kullanıcılar sisteme dahil edildikten sonra sahte panel aracılığıyla daha fazla yatırım yapmaya teşvik edilmektedir. Platformda gösterilen karların gerçekte var olmadığı, mağdurlar paralarını çekmek istediklerinde ise sürekli komisyon, vergi veya masraf adı altında ek ödemeler talep edildiği bildirilmektedir. Buna rağmen hiçbir ödeme yapılmamakta, kullanıcıların yatırdıkları paralar erişilemez hale gelmektedir. Bu tür aldatmacalarda mağdurların yasal yollarla paralarını geri alabilmesi oldukça zordur. Ancak yine de blok zincir ve bilişim hukuku alanında uzman bir hukuk ofisinden destek almak, süreci doğru yönetebilmek açısından en kritik adımdır.